Fransa'da akaryakıt istasyonunda mıknatıs düzeneğiyle litrelerce mazot çalmışlar. Yakayı ele verdiler. Creil polis karakolunda aynı istasyonda birden fazla akaryakıt hırsızlığı yapan on sekiz ve on dokuz yaşlarında iki kişi polis tarafından tutuklandı. Polis Creil'deki Dubuqua benzin istasyonunda haftalardır bildirilen bir dizi yakıt hırsızlığına son verdi. Ekim ayı sonunda olaydan haberdar olan Creil polis karakoluna bağlı polis memurları bu hırsızlıkları belgelemek yöntemlerini ve faillerini tespit etmek için gözetim ve çok sayıda soruşturma yürüttü. üç Kasım Pazartesi günü saat yirmi sularında suçla mücadele ekipleri devam eden yeni bir soygundan haberdar edildi. Vas polisi derhal devreye sokulan sistem sayesinde çok sayıda bidon ve konteyneri dolduran iki kişinin tutuklanmasını sağladı açıklamasında bulundu. Soruşturmacıların çalışmaları sonunda son üç haftada istasyona zarar veren binlerce litrelik akaryakıtın çalındığı yirmiden fazla hırsızlık olayı belgelendi. İki hırsız adliyeye sevk edildi. Polis iki hırsızın kullandığı yöntemi de ortaya çıkardı. Bir mıknatıs sayesinde yakıt parasını ödemeden pompaları çalıştırmayı başarmışlardı.